İlahi aşktır, aklıma kazıdığım, kalbime demlediğim. Bir yudum zemzemdir, zemherisinde kaybolduğum. Ey düşler diyarında savrulduğum ateş! Planlarıma planlar ekliyorum ahiretime dair. Tek umudum, en büyük hayalim, en vazgeçilmez hedefim. Biraz günahkar, biraz sevapkar, birazdan çok çok fazla aşıkken ben, sana kavuşmaktır yegane arzum. Şimdi ölüm yas değil, bayramdır körpe yüreğimde. Şimdi içtiğim ecel şarabı değil, aşk şarabıdır damağımda. Şimdi üzerinden geçtiğim sırat değil, güllerle donanmış pamuktur ayaklarımın altında. Şimdi ben La Rocca Rukiye değil, aklını yitirmiş aşıktır Rabbinin huzurunda. Ey karnında beni besleyen koca Yunus! Sen bana, ben sana inattır ahir zamanda. Sen benden, ben senden perişanken ara sıra, seni de, beni de aşkından titretip inleten bir Rab var huzurumuzda. Aşka tutunurken ben senin karnında, sen kime takılı kaldın da aldanıp aldatıp durdun zamanı zamana.